Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram hesabı çalmak konusu ile ilgili birçok konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Peki nelerden bahsedeceğim? Arkadaşlar, internette ufak bir araştırma yaptım. Hani sizlere zararlı olacak, sizlere zarar verecek, yüksek faturalar getirecek veya hiçbir işe yaramayan bazı kaynaklar var. İlk önce bunlardan bahsedip daha sonra Instagram hesabının çalınmasının sandığınız kadar kolay olmadığını, eğer amacınız Instagram hesabı çalmak değil, size küfür eden veya kötülük yapanları şikayet etmekse bunu nasıl yapacağınızı ve bu tarz şeylere inanmamanız gerektiğini, çünkü sizlere virüslü linkler tıklattırıp bilgilerinizi ele geçirebileceklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yani Instagram hesabı çalmaya kalkışırken kendi hesabınızdan ve bütün telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan yapıyorsanız bütün şifrelerinizden olabilirsiniz. Kredi kartı da dahil buna. Hatta şunu da söylemem gerekiyor. İndirdiğiniz dosyaların boyutuna göre yüksek faturalarla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani faturanız 100 lira, 200 lira, belki daha fazla gelebilir. Bu işi yapanların, Instagram hesabı çalanların nasıl yaptığından da bahsedeceğim. Ve şunu da söyleyen arkadaşlar oluyor. Madem biz yapamıyoruz, bu işi yapanlarla görüşelim. Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bu işi yapanlarla da görüşebilir misiniz? Şimdi 5 başlık altında topladım ben. Hemen bunları tek tek anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilk başlığımız Instagram hesabının çalınıp çalınamayacağı. Arkadaşlar, Instagram hesabı çalmak sandığınız kadar kolay değil, hatta zor. Instagram arkadaşlar biliyorsunuz Facebook satın aldı. Şu ana kadar birçok açığını kapattı. Hatta bildiğiniz gibi bu açıkları bulanlara da 10.000 dolar, 20.000 dolar gibi paralar veriyor. Yani kimse Instagram'ın açığını bulup da size bunu anlatmaz. Gider kendi Instagram'a bildirisini yapar ve oradan ödülünü alır. Bir kere Instagram hesabı size çalmayı anlatanlara inanmayın. Bunun için en azından hani tecrübeme dayanarak söylüyorum, 15-20 sene bir kodlama bilgisi gerekiyor. Hani bu kodlama bilgisi olmasa bile bunun için özel yazılımlar var. Nasıl bir yazılımlar derseniz, örneğin karşı tarafın e-postasını biliyorsunuz. Karşı tarafın şifresini bulmanız gerekiyor. Ki e-postasını da bilmeniz gerekiyor bu arada. Onu nasıl bulacaksınız siz düşünün. Bu şifre kombinasyonları deneyen programlar var. Ki biliyorsunuz artık insanlar kolay şifreler koymuyor. Bu şifre kombinasyonları 1 yıl, 10 yıl bile sürebilir arkadaşlar. Yani bu kombinasyonları denemek tamamen zaman kaybı. Bu şekilde uğraşmamanızı tavsiye ediyorum. Boşa vakit kaybedersiniz arkadaşlar. Diğer konuya geçiyorum. Amacım hesabı çalmak değil, kötü hesapları şikayet etmek. Arkadaşlar, eğer karşı taraf size küfür ettiyse veya farklı bir şey yaptıysa illa hesabını çalmanıza gerek yok. Şikayet edebilirsiniz.
Instagram yardım merkezi var. Hatta Instagram'a mail atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben size onu da göstereyim. Google'a gelin arkadaşlar Webhakim yazın. Buradaki ilk siteye girin. Teknoloji ve sosyal medya destek sitesi arkadaşlar. Buradaki sağ taraftaki arama bölümüne Instagram yazın. Instagram destek yazın. Burada Instagram yardım destek hattı müşteri hizmetleri var. Bu makaleye girin. Burada arkadaşlar nasıl ulaşacağınızı tek tek anlatılmış. Buradan bakın, maillerde verilmiş. Nasıl, hangi konuda ulaşmanız gerekiyor onlar da verildi. Şuradaki linklere de bakabilirsiniz. Yani illa karşı tarafın hesabını çalmanıza gerek yok. Şikayet edebilirsiniz. Farklı kişilere de spamlatıp hesabı kapatabilirsiniz. Zaten siz spamlattığınızda Instagram gerekli görürse arkadaşlar kapatıyor direkt hesabı. Üçüncü başlığımız arkadaşlar, bu tarz konularda çok çabuk hesabınızı ele geçirebilirler sizin. Bakın siz hesabı ele geçirebilirsiniz demiyorum. Sizin hesabınızı ele geçirebilirler ve sizin üzerinden prim yapabilirler. Nasıl yapabilirler? Siz arkadaşlar link tıklatıp oradan virüs indirtebilirler bilgisayarınıza ve bilgisayarınızı kullanabilirler. Ele geçirilebilirler. Kredi kartı bilgilerinizi, bütün bilgisayarınızdaki şifreleri ele geçirebilirler. Bu şekilde hesap çalma, hackerlıkla ilgili hiçbir linke tıklamamanızı tavsiye ediyorum. Eğer çok bilmiyorsanız. Ve ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Bu tarz indirdiğiniz dosyalar eğer telefondaysanız bunu birkaç kişi yaşamış, çok yüksek faturalar gelebiliyor arkadaşlar. Yani ailenizin emeğini boş yere harcamayın. Hani 100 lira, 200 lira belki de daha fazla fatura gelebilir. Diğer bir başlığımız, peki hesabı çalanlar nasıl yapıyor? Arkadaşlar hesabı çalanlar ya kendini çok iyi geliştirmiş yazılımcılar ya da bu işin formülünü bulmuş hackerlar. Yani şöyle bazen şu soruyu soruyorlar. Biz bunu yapamıyoruz. Bu işte uğraşan insanları nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar bu işte uğraşan, bu işi gerçekten yapan insanları bulamazsınız. Bu insanlar kendilerini açık etmezler. Çünkü bu işin çok büyük bir hukuki boyutu var. Yani şimdi kendinizi düşünün. Bu işi yapıyorsunuz ve başkası için yapar mıydınız? Para için dahi olsa. Çünkü araştırın arkadaşlar siber suçları. Hani hackerlıkla, hesap çalma ile ilgili bu şekilde hapis cezası alanlar var yani. Daha da anlatmam gereken birçok konu var arkadaşlar. Ancak bunları bilmeniz yeterli. Eğer ben hesabımı, en sonunda şunu anlatmak istiyorum. Kendi hesabımı hackleyeceğim. Çünkü hesap şifremi unuttum, mailimi de unuttum. Nasıl yapacağım derseniz de yine zaten hackleyemeyeceğinizi biliyorsunuz. Ama şu yöntemi göstermek istiyorum. Eğer kendi hesabınıza ulaşamıyorsanız nasıl ulaşabilirsiniz? Yine Google açın arkadaşlar. Telefonunuzdan veya masaüstü bir bilgisayarınızdan Webhakim yazın Google'a. Teknoloji ve sosyal medya destek sitesine girin. Sağ taraftaki arama bölümüne Instagram şifre yazın arkadaşlar.
Burada Instagram şifremi unuttum. Nasıl geri alabilirim? Ve Instagram şifremi unuttum. E-postamı bilmiyorum. Makalelerine girin. Ve buradaki bilgileri okuyun arkadaşlar. Bunlar da size yardımcı olacaktır. Eğer faydalı olmazsa bizlere yorumlar bölümünden ulaşın. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Ancak hiçbir şekilde illegal yöntemlere bulaşmayın. Çünkü bu yöntemlerin zararlı olduğunu videonun başında da anlattım. Hani size de zarar verebilir, hatta ailenize de zarar verebilir. Hani kredi kartı bilgilerine kadar çalabilir arkadaşlar. Sizlere bu konuyu anlatmak amacıyla videoyu çektim arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenip bizlere destek olmak amacıyla kanala abone olmayı unutmamanız. Teşekkürler.